Bugün 16 Nisan 2024 Salı. Hoş geldiniz. Yaşı 50 civarı olanlar hatırlayacak. 2002'de yapılan seçim sonrası iktidardaki DSP, MHP ve Anavatan Partisi barajın altına düşüp meclise girememişti. Bunun üzerine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli seçimin hemen ertesinde yaptığı basın toplantısıyla şu çağrıyı yapmıştı. Seçimi kaybeden parti başkanları istifa ederek bedelini ödemek durumunda. Mağlup parti liderlerini istifaya davet ediyorum. Bir gazeteci araya girerek şunu sormuştu. MHP de baraj altında kaldı. Siz de istifa edecek misiniz? Devlet Bahçeli şu cevabı vermişti. Bu nasıl bir soru? Böyle bir çağrı yapan biri olarak elbette ben de istifa edeceğim. Devlet Bahçeli'nin bu sözleri siyaset dünyası ve kamuoyunda büyük etki yaptı. Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz hiç beklemedi, istifa etti. Seçimde %9.8 oy alan ve sadece binde 2 eksik oy sebebiyle barajı aşamayan Tansu Çiller de direnemeyip ayrıldı. Bülent Ecevit de siyaset defterini anında kapattı. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'nın çağrısıyla bütün muhalif liderler bir bir istifalarını verdiler. Peki Devlet Bahçeli ne mi yaptı? Hayır, söz verdiği gibi istifa etmedi. Önce birkaç hafta basından kaçtı derken baskı artınca şöyle bir açıklama yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi tabanı ve ülkücüler benim ayrılmamı istemiyor, ayrılmıyor, devam ediyorum. Aktardıklarım hikaye, masal, martaval değil, yaşananlardır ve arşivde mevcuttur. İşte bu Devlet Bahçeli'ye o gün bugün muhalefet ediyorum. Zira ne verdiği sözde duruyor ne de kime neye hizmet ettiği bilinmiyor. Defalarca aktardım, Doğru Yol Partisi ile Fazilet Partisi tarafından kendine yapılan Cumhurbaşkanı ve Başbakanlık tekliflerini de biz haddimizi biliriz diyerek geri çeviren, yani MHP'yi iktidara, kendini devleti yönetmeye layık görmeyen bir isim. Evet, 2002'de istifa edeceğim diyen Bahçeli o tarihin üstünden 22 sene daha geçti ancak hala MHP'nin başında.
Bu zaman dilimindeki serencamı da ortada. Abdullah Gül 2007 senesinde Bahçeli sayesinde Cumhurbaşkanı oldu. FETÖ, Bahçeli'nin teslimiyetiyle Türk Silahlı Kuvvetlerine operasyon yaptı zira yargıya yani Zekeriya Özder'e saygı duyulmalı açıklamalarını yaptı. Keza Tayyip Erdoğan'ı tek adam yapan yine o. Erdoğan anayasaya uymuyorsa anayasayı ona uyduralım diyen odur. Özetle Bahçeli sadece milli iradeyle kuralları alt üst etmedi, hem Tayyip Erdoğan'ın ayakta kalmasına vesile oldu, hem de Türk siyasetine iki yüzlülüğü getirdi. Siyasi bir liderin kamuoyu önünde, kameralar önünde söz verip cayması ilk defa Bahçeli sayesinde yaşandı. Yine aynı Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nde genel başkan olmak isteyenleri FETÖ, Mossad ve CIA ajanlığıyla suçlayıp partiden kovdu ki Ümit Özdağ, Meral Akşener ve Koray Aydın bilinen üç örnek. Bu ağır suçlamalara rağmen Ümit Özdağ'la Koray Aydın'ı tekrar MHP'ye alıp genel başkan yardımcısı yapan yine odur. Bugün de Meral Akşener'e benzer tavırlar içinde. Ona da düne kadar çok ağır ifadelerle saldırıp ergen çocukları protesto için evine gönderirken şimdi Akşener siyasette ve İYİ Parti'nin başında kalmalı diyor. Gerekçesi Kılıçdaroğlu'ndan sonra Akşener de giderse sıranın kendine geleceği düşüncesi. Görüyorsunuz, yürümeye mecali yok, derdi tasası hala koltuğu, postu korumak. Açık net siyaseti ülke için değil, kendisi için yapıyor. Gelelim Devlet Bahçeli ve Saray'ın gitme kal çağrılarına muhatap olan Naylon Asena'ya. Günler önce ifade ettim. Akşener düne kadar Sinan Ateş'in katilleri diye hücum ettikleriyle maalesef perde gerisinde el eledir. Pardon ama bunu yaparken bırakın milleti, kendinden utanmıyor mu? Utansaydı gitmemek için bugün her şeyi yapıyor olamazdı. An itibarıyla İYİ Parti ikiye bölünmüş durumda. Büyük bir grup çek git derken Akşener'in örgütlediği milletvekilleriyle il başkanları gitme kal diyor. Taktik parti bölünmesin denilerek olağanüstü kurultayı etkilemek ve bu süreçte Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nde yaptığı gibi muhalifleri partiden temizlemektir.
Bu arada bir husus gözden kaçırılıyor. Bu Meral Akşener geçen sene yapılan Cumhurbaşkanı seçiminin hemen ertesinde onlarca Genel İdare Kurulu üyesi önünde seçimde devlet adına görev yaptım dedi ki bunu defalarca aktaran ve yalanlanmayan Aytun Çıray'dır. Akşener cevap vermeli. Nedir o görev ve o görevi kim verdi? Bir hatırlatma, geçen yıl yapılan seçimin hemen sonrasında Meral Akşener'in yıllar yılı başında sallandırılan FETÖ dosyasına da takipsizlik kararı verildi ki bu da manidardır. Yine kamuoyu tam olarak anlamadı ve irdelemedi. Meral Akşener 7 ay önce yapılan İYİ Parti Kongresi'nde oğlu Fatih'in banka hesaplarına girildiğini söyleyerek Ümit Dikbayır'la Adnan Beker gibi isimleri partiden uzaklaştırdı. Kendi ifadesi bu bilgileri Akşener'e veren devletmiş, yani istihbaratmış. Devlet istihbarat böyle bir konuda muhalefet liderine niçin bilgi versin? Böyle bir şeyi yapmak yasal sorumluluktur. Hiçbir devlet mensubu, hele hele Tayyip Erdoğan gibi biri ülkeyi yönetirken bunu yapmaz, yapamaz. Eğer yapıyorsa, yapılıyorsa milyonda bir kuşkunuz olmasın, işin perde gerisinde saray var demektir. Belli ki Meral Akşener'in oğlu Fatih'in yaptıkları iktidar tarafından belirlendi ve bu durumdan Akşener de haberdar edildi. Aylardır Akşener iktidarın radarına yakalandı. O sebeple Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'a saldırıyor. Dedim ki olanlar ortadadır. Hayır öyle değilse Meral Akşener çıksın açıklasın. Kimdir oğlunun banka hesaplarına girildi diye kendine haber veren devlet görevlisi? Ayrıca bu Fatih'in İYİ Parti Genel Merkezi'nde odaları ve sekreteri olduğu da kanıtlı. Aynı şekilde parti genel merkezinde torbalarla para dağıttığı vaka ki bunu söyleyen partinin genel başkan yardımcısı. Keza Fatih Akşener'in milletvekili adaylıklarından alınan milyonlarca doları Fransa'da bir bankaya yatırdığı yine İYİ Partililerin iddiasıdır. Doğrudur, yalandır bilmiyorum ancak bunlar medyada haber oldu. Bu durumda Meral Akşener'in yapması gereken Fransa'daki banka kayıtlarının açıklanması için o ülkenin Merkez Bankası'na müracaat etmesi değil mi? Hatırlayın, geçmişte benzer iddialar üzerine Deniz Baykal bunu yapmıştı. Meral Hanımsa hiç oralı olmuyor, olmadı.
Oğlu hakkındaki iddialara açıklık getireceğine bunları burada dillendirdim diye bana 500 bin liralık tazminat davası açtı. Kendi değeri, ölçüsü paraya, aklınca beni de parayla korkutmak istedi. Peki ne oldu? Korktuk mu? Geri adım attık mı? Oysa biz iftira çamur atmadık. Tersine Meral Akşener'in bana devletten bilgi geldi açıklamasını sorguladık. İyi Parti Genel Başkan Yardımcılarının söylediklerini gündeme getirdik. Hülasa Meral Akşener'in düştüğü hale bakar mısınız? Ben bu duruma düşsem değil insanların yüzüne, aynaya kendi yüzüme bile bakamam. Onur kavramı yakın geçmişte insanlar için adeta yaşamın sebebiydi. Yaşı 50'nin üstünde olanlar hatırlayacak. Tercüman gazetesi sahibi Kemal Ilıcak, 1993'te İlksan olayında yaptığı yanlışlar Hürriyet gazetesinde haber olunca kalp krizi geçirip ölmüştü. Bir Kemal Ilıcak'taki duyarlılığa ve onura bakışa bakın, bir de bugünkü siyasetçilere. Özetle bütün bunlar eşittir. Uygun iklim ve zeminlere rağmen Türk milliyetçilerinin siyasette ikinci kümede kalmaları bundandır. Hep söylüyorum, toplumları yükselten de batıran da önderler, liderlerdir ki tarihi iki örnek Atatürk'le Hitler'dir. Aynı şekilde Osmanlı'yı beylikten imparatorluğa taşıyan ilk 10 hükümdarının lider olmasıydı. Türkiye'yi son çeyrek asırdır Osmanlı'nın son çöküş günlerine getiren de bugünkü siyasi arenada olan önder kılıklılar, lider kılıklılardır. İletişimin hükümranlığı ve demokrasinin en büyük dezavantajı karikatür kişiliklerin algılarla lider zannedilmesidir. Maalesef günümüzün gerçeği, günümüzün olgusu ne olduğun değil, nasıl bilindiğindir. Abi değil ama Meral Akşener'in kendisi ülkücü milliyetçi fikir hareketinde ilk 10 bine bile giremeyecek biri. Öyleyken lider önder oldu, zira konjonktür, algı ve şans ondan yanaydı. Böyle çok örnek var. Mesela adamın ülkücülük adına tek icraatı masa devirmek iken, kamuoyunda önder gibi salamlanırken Recep Öztürk, Mustafa Bekaroğlu, Mehmet Gül, Samet Karakuş, Mustafa Seyhan, Emir Kuştepe, Ahmet Malkan ve Zeki Peker benzeri ülkücü hareketin gerçek devlerinin esamesi bile okunmuyor.
Ayrıca yine inanılacak gibi değil fakat 1983 sonrası tahsilat çetesi kurup yöneten biri şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne yön veriyor ki kiraladıkları ofisle elemanlar bile biliniyor. Hep söylüyorum, üzüntüm ülkücüsünden devrimcisine toprağa düşen o genç çocuklardır. Üçüncü sınıf türediler, bugün onların var ettiği zeminin üstünden siyasi rantlar yiyor. Noktalamadan bir kulis fısıltısı, Tuncay Özkan yine sahnede. Tuncay'ı biliyorsunuz. Eski MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun'un evinde sık sık ağırladığı, FETÖ'ye televizyon kanalı satan İhlas Holding patronu Enver Ören'den hakkında yazdığı Özel Hayat kitabını yayınlamama karşılığı 2 milyon dolar alan adam. Bu Tuncay aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde de Kılıçdaroğlu'na %60 ile seçiliyorsun diye gazlayıp adaylığa ikna eden biri ki bunu Şenkal Bey'in talebiyle yaptığı iddiaları medyada yazıldı, çizildi. İşte dün bunu yapan Tuncay Özkan bugün de benzer çabalar içinde diyenler var. Dinlediğime göre Tuncay Özkan Kemal Kılıçdaroğlu'na illa yeni bir parti kuralım, bu şekilde Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'yla pazarlık yaparız demiş. Söylenen bu işin arkasında yine Şenkal Atasagun'un olduğudur. Amaç ya da proje Alevi Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vermek, Sur'da gedik açmakmış. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun tepkisi ne mi oldu derseniz şaka yapmıyorum. Teklifin hemen üstüne atlamış. Arkadaşlarla toplanıp bunu bir proje haline getirelim ifadesini kullanmış. Bunları bana aktaran kaynak sağlam, zira o da Kılıçdaroğlu'nun ofisine gidip gelenlerden. Peki şaşırdım mı? Hayır, zira hem Tuncay Özkan hem Kemal Kılıçdaroğlu siyaseti kendileri için yapıyor. 18 yıl önce biz kaç kişiyiz diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nden on binlerce kişiyi koparan Tuncay Özkan an itibarıyla aynı misyonda aynı seyirdedir. Dikkat diyorum. Sonlandırırken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.